Herkese merhaba arkadaşlar, ben on beş A N ve sizlerle birlikte bugün Minecraft Dungeons'ta oldukça merak edilen iki yakın dövüş silahını karşılaştıracağız. Soul Fists ve Fighter Bindings. İkisi de güçlü ama aralarındaki farklar neler ve hangisi sizin oyun tarzınıza daha ya-, uygun? Hadi incelemeye başlayalım. Fakat videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın ve şimdi ise videoya başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi ise sizlerle birlikte bu silahlar hakkında biraz konuşacağız. Soul Fist bu. Aa, bu arada bunları sallayacağım. Evet arkadaşlar, Soul Fist bu ve bu da Fighter Bindings. Geçen videolarda Fighter Bindings'i size göstermiştim ve sizlerle birlikte hatta savaş da yapmıştık. Boss savaşı yapmıştık. Evet arkadaşlar, şimdi ise Soul Fist'e öncelikle bakmak istiyorum. Soul Fist'te maksimum bir, bir milyon yedi yüz bir milyon yetmiş dört bin üç yüz otuz dokuz hasar verebiliyor. Tabi eğer critical hit özelliği olursa daha da hasar verir. Fakat zaten kendinin Souls Critical Boost özelliği var. Yani bu da critical hasar verebiliyor. Ee, ve yükseltmelere bakırsak Chains zincirliyor, iyi. Echo Common normal bir yükseltme. Refreshment ise powerful ve aynı zamanda bu yükseltme çok iyi arkadaşlar. Çünkü dövüştüğünüz zaman size cooldown vakti veriyor ve aynı zamanda, e, iksirinizin hızını daha da artırıyor. İyi bir yükseltme. Ve genel olarak bakırsak power aşağı, speed orta ve area aşağı. Fighter Binding ise power açısından onunla aynı, speed açısından onun neredeyse iki katı ve area açısından ondan biraz zayıf. Yükseltmelere bakırsak Ambush, Critical Hit'in daha hızlanmış versiyonu. Critical Hit bu hakta biliyorsunuz ve Void Strike geçen videoda konuşmuştum. Şimdi ise arkadaşlar bu iki silahı da test etmek istiyorum. Evet. Ve nerede test edeceğim? Bulduğum yeni bir görevde. Bu görevde Mushroom Adası görevinde. Minecraft Dungeons'ın en secret görevidir arkadaşlar. Ve bunu bulmak için çok uğraştım. Sonunda bugün bulabildim. Evet, gidelim. Bunlar bana vurmadan ben gitsem iyi olur. İneklere tahammül gösteremeyeceğim. Ve bu sayede, bu video sayesinde hangi silah daha iyi olduğunu göreceğiz arkadaşlar. Ve benim tercihim hangisi onu göstereceğim.
İnekler beni resmen tepikliyor. Çok da iyi bir şey değil. Olamaz. Evet arkadaşlar. Boss'umuz çıkıyor. Bu boss güçlü olduğu için öncelikle bir tane yayla vurmak istedim. Şimdi sen nasıl? Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu boss çok güçlü. Aa, ve öldü. Söylediğim gibi bu boss çok güçlü arkadaşlar. Bunu yenmek yani biraz zor. Ben bu yüzden bunu ileri seviyede açmayı seviyorum. Bombalar atabiliyor. Ben bu yüzden biraz uzak durmayı tercih ediyorum ki bombalar yavaş gelsin. Evet arkadaşlar, bu çok kötü. Ölmek istemiyorum. Neredeyse silahın kendisiyle hiç dövüşemedik. Bombaları atma bırakırsa belki dövüşürüm. Bu Redstone Monstrosity'ye benziyor arkadaşlar. Fakat ondan çok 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 daha güçlü. Ah. Ölmedik. Allah, bombalar geliyor yine. İneklerin bana saldırması biraz mantıksız ama neyse. Mantık konusunu boş verin. Evet arkadaşlar, canı gitmek bilmiyor. Yayla atmam gerekiyor ki canı çok aparabileyim. Çünkü yayın bayağı güçlü. Bu yüzden Soul Fist'i çok da beğenmiyorum arkadaşlar. Çünkü yavaş bir silah. Ve sonunda yendik arkadaşlar. Ve neyle yendim? Yayla. Çünkü başka bir şansım yoktu arkadaşlar. Görevi bitirdik arkadaşlar. Şimdi ise arkadaşlar bu görevi bir de Fighter Bindings'e deneyeceğiz. Bakacağız, görelim hangisi daha iyi. Benim tercihim ise e, videonun sonunda söyleyeceğim arkadaşlar. Ve bu sayede hangi silah hangi silahla daha iyi dövüş yapabiliriz o hakta daha çok bilginiz olacak arkadaşlar. Şimdi ise silahımızı değişelim.
Şunu salvage yapalım. Ve gidiyoruz, Fighter Bindings'i götürüyoruz. İneklerle e, şimdilik dövüşmek istemiyorum. Gelen videolardan birinde sizlerle birlikte Mushroom Adası'nda hayatta kalmanın yöntemleri hakkında konuşuruz. Fakat bu videoda değil, çünkü bu videoda sizlere silah karşılaştırması yapıyorum. Böylelikle hangisinin sizin için daha iyi olacağını öğrenebilirsiniz. Evet. Ve geldik. Şimdi ise boss'umuz çıksın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hızı çok fazla. Oha. Sonunda yendik arkadaşlar. Ve hangisinin güçlü olduğunu artık gördük arkadaşlar. Benim zaten en baştan tercihim, doğru söylemek gerekirse, Fighter Bindings'ti. Çünkü arkadaşlar bu silah aşırı derecede hızlı. Area'sı aşağı olsa da, power aşağı olsa da yine de hızı çok önemli bir detaydır arkadaşlar. Aynı zamanda gücü zaten Soul Fist ile aynı. Bu yüzden karşılaştırdığımızda tabii ki Fighter Bindings en iyisi. Şunları salvage yapayım. Şimdi ise videonun sonuna geldik arkadaşlar. Benim size tercihim en iyisi tabii ki Fighter Bindings. Çünkü mesela Soul Fist ise daha çok yavaş bosslarla dövüşebiliriz ve canı az olan bosslarla. Fakat Fighter Bindings'e istediğiniz boss, mob, her şeyle dövüşebilirsiniz. Ben orada ineklerle dövüşmedim çünkü burada esas size boss savaşlarında nasıl iyi işe yaradıklarını göstermek istiyordum ve burada da tabii ki galip Fighter Bindings oldu. E, gillenmiş versiyon falan olması, yani onun hiçbir alakası yok. Böyle düşünmeyin. E, mesela bunun da gilded versiyonu size gelen videolarda bulup gösteririm ki bende şu anlık o yok. Ama neyse, yani size söyleyeceğim o ki en iyisi Fighter Bindings. Soul Fist mi Fighter Bindings mi söylediğinizde tabii ki Fighter Bindings en iyisi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar. Gelen videolarda görüşmek üzere. Böyle karşılaştırma videolarının daha çok gelmesi için kanalıma abone olmayı, yakınlarınızla paylaşmayı ve like atmayı unutmayın ki kanalımın abonesi artsın ve sizlerle birlikte böyle tipli videoları daha da çok paylaşayım. Gelen videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.